Koskocaman müstakil bir ev ve önünde alabildiğine uzanan bir çiftlik. Yüksek moda kıyafetler ve 50'ler modası yapılı saçlar ya da uzun çiçekli elbiseler ve çabasız görünen saçlar eşliğinde ama mutlaka milyon dolarlık evlerde sonu gelmeyen ev işleri. Doğaya dönüyoruz manifestosuyla bin bir türlü zırzavat dolu son stil mutfaklarda ev yapımı mayalarla hazırlanıp pişirilen o muhteşem ekmekler ve etrafta koşuşturan çocuklar, hayvanlar. Bu hayal birçok kişi için çekici gelebilir, anlıyorum. Fakat gerçek hayatta değil de TikTok ya da Instagram'da kaydırırken karşınıza böyle videolar çıktığında mevzu biraz derin olabilir. Kadın emeğinin zaten görünmez kılındığı, yemek tuzlu olmuş diye şiddet suçlarının işlendiği bir yerde nasıl hala ev hanımlığı güzellemesi yapılıyor anlamak zor. Pandemide başlayan doğayla iç içe olma, içe dönme isteğimiz nasıl oldu da aşırı sağ fikirlere dönüştü? Bu videoda belli ki bir bölüm bile Handmaid's Tale izlememiş, günümüzde sosyal medyada antifeminizmin en etkili temsilcileri olan Tradwife'ları ele alacağım. Kanala ilk kez geldiyseniz ben Damla, bu kanalda feminist teori, popülerkültür ve medya üzerine video makaleler çekiyorum. Önce tradwife nedir ve nasıl ortaya çıktı biraz onun üzerine düşünelim. Tradwife, traditional ve wife kelimelerinin birleşiminden oluşuyor ve geleneksel eş, ev hanımı anlamına geliyor. Bu akım Türkiye'den çıkmadı, Batı merkezli bir akım. Fakat biz de zaten ana akım medyada da, sosyal medyada da ev hanımlığının güzellenmesine, kutsanmasına, kendini evine ve eşine adamış olan kadının makbul kadın sayılmasına çoktandır aşinayız. Kocam da kocam akımı tüm zevksizliğiyle, gösterişçiliğiyle yıllardır sosyal medyada bir içerik malzemesi. Bu kadınların tradwife'larla çok fazla ortak yanı var. Kocalarını tırnak içinde kafesledikleri, bulunmaz Hint kumaşı gibi görmek mesela. Fakat tradwife'lık bir akımdan ziyade bir hareket. Bununla ne demek istiyorum? Şöyle, pandemi döneminde sosyal mesafelendiğimiz evcimen yaşam tarzı ile birlikte hatırlarsanız bir noktada en parti kızı denilenlerin bile mutfağa girip ekmek yaptığı bir süreçten geçtik. O dönem annelik, yemek, el sanatları, ilişkiler üzerine sosyal medya içerikleri iyice yaygınlaştı ve momosfer denilen bir alt kültür oluştu. Cottagecore, Coastal Grandma gibi kırlarda yalın ayak koşulan, doğaya dönüşü kutlayan akımlar da o dönem çıktı. Tradwife hashtag'i de o dönem popülerleşti ve Cottagecore'la birlikte kullanılıyordu. Fakat bir hashtag olarak Tradwife ve Tradlife'ın ilk kullanıldığı yıl 2015. Sosyal medyada içerik üreten bir grup kadın kendilerine Tradwife demeye başlıyor. Bu etiketlerle, mimlerle ortak anlamlar yaratıyorlar ve bu kimi zaman bir hareketin propagandası işlevini de görüyor. Dolayısıyla bir süre sonra benzer fikirlere sahip bir komünite oluştu Ve ana akım medyanın da ilgisini çekti. Özellikle de Ocak 2020'de Alena Petit'in BBC'de yaptığı bir konuşmanın ardından online mecralarda ilgi kazanmaya başladı. Petit, tradwife'lığı kadının 1959 yılıymış gibi kocasına itaat ettiği, onu şımarttığı bir yaşam tarzı olarak tanımlıyordu. Kendisi bunu diyen ilk kişi olmasa da bu video ile hareketin küresel yüzü haline geldi. Yaptığı açıklama epey tartışma yaratmasıyla televizyonda, haber sayfalarında, talk show'larda, podcastlerde yer aldı. Ardından daha fazla kadının benzer görüşlerde olduğunu ifade etmeye başlamasıyla birlikte tradwife hareketi genişledi. Bugün bu fikirleri yaymaya adanmış sayısız YouTube videosu, Instagram ve TikTok hesabı var. İlk çıktığında bu da her gün çıkan trendlerden biri diye dikkate alınmayan, dalga geçilen bu grup şu anda sosyal medyayı ele geçirmiş durumda. Ve giderek daha fazla kadın bu suni hayallere kapılıyor. Özellikle Z kuşağında çalışmakla ne uğraşacağım, evlenip evimin kadını olurum eğiliminin en azından sosyal medyada gözlendiği kadarıyla çok arttığı söyleniyor. Bunun elbette ekonomik koşullarla ilgisi çok açık. Bugün popüler medyada tradwife başlığı altında genellikle Ballerina Farm ve Narasmith konuşuluyor. Fakat aslında bu hareket ahırda süt sağmaktan ya da uzun elbiseler giyip yemek yapmaktan çok daha fazlasını içeriyor. Paylaşımların içeriğine baktığımız zaman moderniteyi ve modern bir düşünce olan feminizmi reddedip geleneklerine sarılan kadınlar görüyoruz. Gerçek mutluluğun kamusal hayattan, ekonomik özgürlükten çekilip kendilerini evlerine ve eşlerine adamakta yattığını dayatıyorlar. Kadınları geleneksel cinsiyet rollerine geri çağırıyorlar. Onları eş ve anne olarak konumlandırıyorlar ve elbette patriarkanın yeniden inşasında önemli bir rol oynuyorlar. Bu kadınların çoğu geleneksel anlamda güzel, beyaz, batılı kadınlar. Daima hiperfeminen davranmaları bekleniyor. Bu yüzden çalışmaları, kariyer yapmaları gibi bir şey söz konusu değil. Ve birçoğu teknolojiye karşı dikkat dağıtıcı modern dünyadan uzakta doğal bir yaşam sürüyorlar. Buraya kadar düşününce tradwife'larla sıradan ev hanımları arasında bir fark olmadığını düşünebilirsiniz. Burada bir ayrım yapmak önemli. Şöyle ki, tradwife'ların videolarına baktığınızda 50'lerden fırlamış bir film izlediğinizi zannedebilirsiniz. Ortalama bir ev büyüklüğündeki mutfaklarında retro elbiseleri, full makyajları, yüksek topukluları ve yüzlerindeki sahte gülümsemeleriyle saatlerce yemek yapan kadınlar. En azından kameranın kadrajına yansıyan şey bu. Her şey o kadar estetik, o kadar kusursuz ki tradwife'ları ev hanımlarından ayıran şey bu hayatı bir ideal olarak pazarlamaları. Sosyal medya stratejilerini kullanarak bunu estetik bir biçimde sunmaları. Bence bu önemli noktayı kaçırıyoruz. Bu kadınların hepsi birer influencer. Gerçek olmayan hayatları perform ederek para kazanıyorlar. Hatta para kazanmadıklarını söyleyerek bile para kazanıyorlar. Stratejilerinde o kadar başarılılar ki iş hayatının sıkıntılarıyla cebelleşen, iş arayan, hem evde hem işte çift mesai yapan kadınlar da ister istemez bu mükemmel hayatın cazibesine kapılabiliyorlar.
Hello and welcome back to the Darling Academy. My name is Alina Kate Pettit and I talk about etiquette, feminine lifestyle, homemaking and being a traditional housewife.
Tradwife'lar 1950'lerin ev hanımını yüceltiyorlar ve o zamana dönmek istiyorlar. 1950'lerin normları hala birçok kadının gerçeğiyken batıdaki ayrıcalıklı kadınlar bu hayatı keyfi bir şekilde pazarlıyor. Gerçekte 1950'lerdeki Amerikan kadınlarının çok azı banliyölerde refah içinde yaşayabiliyordu. Onların bile bir kısmı ev içi şiddet ve bağımlılıkla ilgili sıkıntılar yaşıyordu. Birçoğu mutsuzdu ve hayatları hiç de öyle mükemmel değildi. İşte o mutfaklarında gülümseyerek poz veren o ideal kadınlar o dönem doktorların vitamin gibi yazdığı sakinleştirici ilaçlarla ayakta kalabiliyorlardı. Fakat o dönem pek bilinmeyen ya da çok da umursanmayan şey o ilaçların bağımlılık yaptığıydı. Tradwife içeriklerinin de arkasındaki prodüksiyon ve kurguyu sorgulamak bu kadınların gerçekten ne yaşadığını anlamak açısından önemli. Blogcu anne Instagram hesabında paylaşımlar yapan Elif Doğan bu noktada çok doğru bir soru sormuş. İyi de bulaşıkları kim yıkıyor? Göze hitap eden mutfak aksesuarlarıyla ekmek yapılmasına, ahırdaki inekten süt sağılmasına ve çocukların mutlu bir şekilde ortalıkta dolaşmasına tanık oluyoruz. Ancak sonrasında bulaşıkları kimin yıkadığını, süt taştığında kimin temizlediğini ya da çocukların uykuya nasıl yatırıldığını görmüyoruz. Ev içi görünmeyen emek, doğal malzemelerin kullanıldığı lezzetli bir yemeğin ortaya çıkmasının çok ötesinde sürekli tekrar gerektiren, sıkıcı, yorucu bir süreç. Böyle değilmiş gibi yapılmasını aldatıcı buluyorum. Ya bir de şöyle bir şey var. Bu geleneksel kadınların aynı zamanda bu kadar modern olabileceğini kim düşünebilirdi ki? Kim bilir o videoların arka planında neler yaşanıyor. Belki çocuklar gelip videoyu vandallıyor ama montajda bir şekilde hallediyorlar. Hiç de öyle doğayla iç içe bir iş değil. Gayet teknolojik, sürekli online olmanı gerektiren, işbirlikleri yaptıkları, televizyona çıkıp röportaj verdikleri bir işleri var. Hani Tradwife'lar çalışmıyordu? Tradwife diye bir şey gerçekten var mı? Belki de yok. Belki de hiç var olmamıştır. Bazıları bu arada para kazandıkları için eleştiriliyorlar ve bu parayı eşlerine verdiklerini söylüyorlar. Yani kısacası geleneksel bir kadının nasıl davranması gerektiğini, nasıl yalnızca eviyle ve işiyle ilgilenmesi gerektiğini gösteren kadınlar bunu gösterdikleri içeriklerden modern bir iş kadını gibi para kazanıyorlar. Tradwife olmak bir illüzyon. 50'ler ev hanımı ve Tradwife'lar. Bu iki ideal arasında bir fark yok mu peki? Tradwife üzerine yaptığım okumaların bazılarında sanırım Evian Leydig'in kitabında geçiyordu. Kullandığım bütün kaynakları açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu iki idealin arasındaki en belirgin farkın ulus devlete güvenle ilgili olduğunu söylüyordu. Şimdi bunu daha iyi anlamak için 50'lere bir dönüp bakalım.
Soğuk Savaş döneminde Amerikan hükümeti antikomünizmi elinin ulaşabildiği her alanda oya gibi işlemeye çalışıyordu. Bunun yanında propaganda filmleri, Kennedy'nin, Nixon'ın konuşmaları Amerika'nın demokrasinin zirvesini yaşadığını vurguluyordu. Otoriter Sovyetler Birliği'ne karşılık Amerika'daki demokratik katılım, askeri güç ve gelişmiş uzay teknolojisi komünizme karşı verilen mücadelenin en güçlü aygıtlarıydı. Dönemin kadınları da evde kalıp çocuk bakarak bu kolektif çabaya katkıda bulundular. 50'lerin ev hanımları banliyöde yaşarken çocuklarını okula gönderiyordu. Fakat Tradwife'ların self-sustainable denilen kendi kendine yetebilme gibi bir amaçları var. Büyük sistemlere, kurumlara bağlı bir şekilde yaşamak istemiyorlar. Kırsalda yaşamayı tercih ediyorlar. Malikane olması şart bu arada. Birçoğu çiftçilikle, hayvancılıkla uğraşıyor, çocuklarına evde eğitim veriyor, kendi ilaçlarını bile kendileri yapmaya çalışıyor. Modern tıbba, eğitim sistemine karşılar. Aşı karşıtlığı da var tabii ki. 1950'lerin ev hanımının daha milliyetçi bir duruşu varken, modern tradwife'ların hükümete, devletin kurumlarına güvensizlik beslediği söyleniyor. Bütün içerikleri açıktan ya da alttan alta muhafazakar propaganda içeriği olsa da aslında politika hakkında nadiren konuşuyorlar. Konuştukları zaman da genellikle hükümetin kendi aile yapılarına karışmaması gerektiğini söylüyorlar. Tradwife'ların 1950'lerin ev hanımlarına hayranlık duymalarına rağmen bu milliyetçilik eksiklikleri dikkat çekiyor. Bu biraz Amerikan hükümetinin liberal politikalar izlediğini düşünmelerine dayandırılıyor. Tradwife'lar LGBTİ, boşanma, üreme sağlığı gibi konulara yönelik hükümet politikalarına karşı çıkıyorlar. Fakat yine de hükümette de sağ muhafazakar bir yükseliş olduğu için hükümetin bu konulardaki duruşu Tradwife hareketinin doğuşunu tam anlamıyla açıklamıyor. O zaman bu bize neyi açıklıyor? Bu bize Tradwife'ların etnik azınlıklar, kadınlar ve LGBT bireylere karşı bir tepki olarak ortaya çıktığını gösteriyor. Bu modern kutuplaşma özellikle de cinsiyet temelli ilerliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kadınlar için büyük bir özgürlük potansiyeli vardı. Kadınların eğitim ve doğum kontrolüne erişiminin artması bazıları tarafından geleneksel Amerikan yaşam tarzını tehdit eder gibi algılandı. Patriarkal sistemi karşı kültür, karşı atak olarak sunmak, kadınları finansal, üreme ve politik özgürlüklerinden uzaklaştırmak için mükemmel bir strateji haline geldi. Günümüzde de benzer bir yoğun kutuplaşma dönemi yaşıyoruz. Bu hareket Amerika kaynaklı olduğu için daha çok oradan konuşuyorum ama bu neredeyse bütün kadınlar için geçerli. Amerikan kadınları kısıtlanan kürtaj ve doğum kontrolü erişimde sürekli hükümet baskısıyla karşı karşıya. Eğer bu tradwife arketipi böyle dönemlerde muhafazakar antifeminist ideolojiyi temsil ediyorsa bu akımın şu anki popülaritesi, Türkiye'de de yaygınlaşması hiç sürpriz değil. Mart 2017'de Blonde Buttermaker nickine sahip Elora adlı bir kadın videosunda hep birlikte sağlıklı, ışıl ışıl bir hayata dönüp eve eski gücünü kazandıralım diyor.
Atalarımızın yediği gibi yemek, sağlığa kavuşmak için harika bir rehberdir. Bu kadın 2019'da beyaz milliyetçi fikirlerin propagandasını yaptığı için YouTube'dan banlanmış. Banlanınca da Red Eyes TV diye başka bir platform tarafından finanse edilmiş ve videolarına orada devam etmiş. Ki bu platformda açıkça Holocaust'u reddeden, beyazları üstün gören, ırkçı, İsveçli bir karı kocaya ait bir platform. Elora yayınlarında sağlıklı yemek tarifleri veriyor. Yerel marketlerin, organik pazarların öneminden bahsediyor. Fakat şöyle bir detay veriyor. Yalnızca bizim politik görüşümüzden olan işletmelerden satın alın diyor. Aşırı sağ üzerine çalışan sosyolog Cynthia Miller-Idris'in hatırlattığı çok önemli bir nokta var. Yeme içme kültürü, kimlik, gelenek, kültür, aile, ev ve ulus gibi aidiyetler hakkında çok fazla bilgi veren, bunlara yönelik mesajlar iletebileceğiniz zengin bir alan. Bu Elora'nın kanalının logosunda da özetleniyor zaten. Gelenek, miras, beslenme. Tradwife hareketiyle günümüzde aşırı sağın aynı zamanda kadınların liderliğiyle de yükseldiğini görüyoruz. Önce aşırı sağın net bir tanımını yapalım. Aşırı sağ genellikle demokratik düzenin dışında veya ona karşı bir tavır sergileyen, faşizm, neonazizm gibi ideolojilere yakın duran hareketleri tanımlamak için kullanılır. Aşırı sağ gruplar otoriter, milliyetçi ve çoğu zaman ırkçı, yabancı düşmanı ve homofobik görüşler taşırlar. Genellikle demokrasi ve insan haklarını reddeder ya da çok sınırlayıcı bir şekilde ele alırlar. Şiddete başvurma potansiyeli yüksek olan, radikal bir milliyetçilik ve devlet otoritesinin aşırı güçlendirilmesini savunan gruplar olarak tanımlanabilirler. Dijital aşırı sağ ise alt-right yani alternatif sağ olarak anılıyor. Alt-right, sosyal medyada etkili olan ve geleneksel politik dil yerine internet jargonuyla hareket eden, bazen mizah ve ironi yoluyla tehlikeli ideolojileri normalleştirmeye çalışan bir alt kültür olarak öne çıkar. Aşırı sağ ve radikal sağ genel olarak otoriter devlet yapısını, milliyetçiliği ve anti göçmen politikaları savunabilirken, alt-right özellikle beyaz üstünlüğünü ve kimlik siyasetini öne çıkaran, internet üzerinden organize olan, provokatif ve gençlere hitap eden bir harekettir. Tüm bu hareketlerin ama özel olarak alt-right'ın genellikle erkeklerden oluştuğunu düşünürdük. Beyaz üstünlüğünü savunan ırkçı mitinglerde neredeyse hiçbir zaman kadın görmüyorduk. Bunun üzerine bazı alt-right üyeleri hareketlerinde kadınların yoksunluğunu bir sorun olarak görmeye başladı. Hatta buna bir de bizdeki gibi kadın sorunu adını taktılar. Neydi bu kadın sorunu? Kadınlar genellikle bu tür aşırı sağ gruplara kadın düşmanı retoriği nedeniyle pek meyletmiyorlardı. Fakat bu grupların imajlarını yumuşatmak ve hareketi kadınları içine alarak genişletmek için kadınlara ihtiyacı vardı. İsveçli milliyetçi Marcus Follin, YouTube'da The Woman Question adlı bir video yayınlayarak takipçilerine mizojinden uzak durmalarını ve davalarına daha fazla kadın çekmek için yeni stratejiler düşünmelerini önerdi. Follin, Avusturya'daki seçim sonuçlarında aşırı sağın kadın seçmenler tarafından engellendiğine dikkat çekerek kadınları kazanmadan uzun vadeli bir zaferin mümkün olmadığını anlatıyordu. İşte bu noktada Tradwife hareketi devreye girdi. Tradwife hareketi genel olarak üremeyi, özellikle de beyaz nüfusu genişletmeyi nihai hedef olarak görüyor. İdeolojilerinin merkezinde aile ve üreme var. Bu yüzden alt-right ile çok uyumlu.
Aşırı sağ çevrelerde de zaten kadının değeri fiziksel görünümleri ve üreme yetenekleriyle ölçülüyor. Sadece video başlıklarına bile baksanız anlıyorsunuz ki masum gibi görünen bu içeriklerin ardında beyaz üstünlükçü fikirlerin, ırkçılığın, milliyetçiliğin zaman zaman üstü çok kapalı halleri yatıyor. Kendisini Wife with a Purpose olarak tanımlayan bir influencer, beyaz bebek meydan okuması başlatarak beyaz doğum oranlarındaki düşüşe dikkat çekip takipçilerini daha fazla çocuk yapmaya teşvik ediyor. Bu hareketin kadınları genellikle ultra feminen kıyafetlerle geçmişten gelen bir estetiği benimserken aslında ideolojilerinin otoriter doğasını gizlemeye çalışıyorlar. Tradwife hareketi hala dijital bir alt kültür olarak kalıyor fakat bu mesajlara gelen bir kitle var, yaratılan bir pazar var. Tradwife hesapları çok kısa sürede on binlerce aboneye ulaşabiliyor. Çok ilginçtir, bir o kadar da değildir ki bu alt-right kadınlar kendi topluluklarında bile kadın düşmanlığıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Alt-right erkeklerin bir kısmı bu kadınları hiç de samimi bulmayarak Trad Tots gibi lakaplar takarak sürekli eleştiriyorlar. Lauren Southern gibi tanınmış beyaz milliyetçi kadınlar bile kendilerini evlenmediği veya çocuk sahibi olmadığı için eleştirenlere karşı savunmak zorunda kalıyorlar. Tradwife'lar bize alt-right hareketiyle ilgili birçok şey söylüyor. Bu hareket sadece ırkçı ve nefret dolu olmakla kalmıyor. Aynı zamanda modern hayata dair bir memnuniyetsizlik duygusuyla besleniyorlar. Alt-right erkekleri çeşitlilik politikalarının ve kitlesel göçün kariyerlerini mahvettiğini düşünürken, bu sebepler arasında kariyer yapan kadınlar da var tabii. Diğer yandan alt-right kadınlar da kariyer yapma zorunluluğuna öfkeliler. Bu yüzden tradwife'lar kamusal hayatla ev arasına bir sınır çiziyorlar. Zaten alt-right gruplar kadının kamusal hayattan dışlandığı ve evde tırnak içinde davanın taşıyıcısı veya erkeklerin bakıcıları olarak kaldığı bir sistemi destekliyorlar. Fakat diğer yandan giderek artan bir şekilde tradwife'lar aşırı sağ hareketin ön safhalarında kabul edilebilir bir yüz, çekici bir vitrin olarak yer alıyorlar. Bununla birlikte bu hareketin bir merkezi yok. Resmi bir organizasyon, bir lider, tek bir inanç söz konusu değil. Söylemek istemezdim ama tradwife'lık bir spektrum. Kadınların doğuştan itaatkar olmaları gerektiğine dair düşünceler bizde bazı kesimlerce fıtratla açıklanırken batıdaki tradwife'ların büyük bir çoğunluğu bunu elbette İncil'le açıklıyor. Hem İbranice olan İncil'de hem de Yeni Ahit'te kadın itaatine ait retorik kopyala yapıştır yapılmış gibi onlarca ayette tekrar ediyor. Ve aynı ayetler birçok tradwife'ın blog yazısında, YouTube videolarında, Instagram'larında karşımıza çıkıyor. Mormonluk dışında bu kadınların ortak inançlarından bir diğeri Protestan Hristiyanlık. Bu inançlara göre kadın kocasına ve hanesine fayda sağlamak için yaşar. Kadının bu noktada hiçbir maneviyatından bahsedilmez. Kişiliği kaybolur. Bu şekilde kocasına iyilik yapar. Sözde bu inanışlar kadını cinsel obje olmanın ötesine taşımayı amaçlar. Ailesinin geçim kaynağı üzerinde çok büyük bir rolü olduğunu, erkeğin başarısında etkili olduğunu söyler. Kadını ailenin dayanağı olarak görür. Yuvayı dişi kuş yapar misali. Bu özcü olmasının yanı sıra kadının aşkınlık deneyimine taş koyan bir bakış açısı. Hem elini kolunu bağlıyor hem aile içinde bir güç atfediyor.
Alena Petit bir başka Tradwife'la birlikte çektikleri YouTube videosunda şöyle diyor. Kadınların kendi seçimlerini yapma özgürlüğüne sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu yalnızca çalışmak ya da erkeklerin duygularını umursamamak anlamına gelmez. Bu kadınların sürekli okudukları ve önerdikleri bir kitap var. Leslie Ludy'nin Set Apart Femininity diye bir kitabı. Bu dini temelli bir kitap ve sık sık modern kadın ile gerçek Hristiyan kadın arasındaki farkları anlatıyor. Yazar kitabını modern kadınlığın tipik vasatlığına karşı bir uyanış çağrısı olarak tanımlıyor. Sürekli bu kitaba atıfta bulunarak seküler kesimi tahammülsüz, anlayışsız olarak küçümsüyorlar ve kendilerini tüm dünyadan ayrı, her şeyin en doğrusunu bilen ulvi bir grup olarak resmediyorlar. Tradwife'lar baş düşmanları olarak feminizmi görüyorlar. Feminizm yüzünden erkeklerin feminenleştiğini, kadınların maskülenleştiğini ve aile kurumunun tehdit altında olduğunu söylüyorlar. Dişil enerjicilere nasıl da benziyorlar, değil mi? Hiç tesadüf değil çünkü böyle gerici bir eğilim var. Feminist hareketin başlıca hedeflerinden biri kadınların eşit koşullar altında çalışmasını sağlamak. Sadece erkeklerle eşit değil, kadınların erkeklerden farklı olan ihtiyaçları doğrultusunda çalışma ortamını düzenlemek. Diğer yandan çalışmak neredeyse hiçbirimizin öyle kendini gerçekleştirdiği, her gün çok mutlu olarak gittiği, potansiyelini ortaya çıkardığı bir şey değil. Klasik anlamda bildiğimiz işlerde de bu böyle, yaratıcı endüstriler diye parlatılan işlerde de aynı. Çok büyük bir çoğunluğu rutine bağladığın, sömürüldüğün, yaptığın işe yabancılaştığın, ihtiyaçlarının karşılanmadığı işler. Diğer yandan hayatımızı idame ettirmenin de yolu bu. Peki feminizm kadının çalışması gerektiğini öğütleyerek onları sistemin kölesi haline getirmiyor mu? Kadın ister çalışır, ister çalışmaz. Feminizm zaten kadına bunu seçme özgürlüğünü veren şey değil mi? Bu post-feminist ve neoliberal yaklaşımların bir yansıması. Kadınlar seçim yaparken gerçekten ne kadar özgür? Feminist teori, özellikle de radikal feministler ve sosyalist feministler kadının iş gücüne katılıp katılmamasını salt bireysel bir seçim olarak görmez. Bu kadar yüzeysel bir yaklaşım yerine bu seçimlerin arkasında yatan patriarkal kapitalizmin kadınların hayatlarını, seçimlerini nasıl şekillendirdiğini sorgular. Radikal feministler kadının evden çıkmamasının teşvik edildiği bir toplumda bunun aslında bir seçim değil, zorunluluk olarak karşımıza çıktığını söyler. Bunu patriarkal düzenin bir uzantısı olarak ele alırlar. Sosyalist feministler de kapitalist sistemin kadınları evde ücretsiz bakım emeği sunma, üretim sürecine yeniden üretim yapacak şekilde katılmaya zorladığını söyler. Bu açıdan kadınların çalışmaması bir seçim değil, patriarkal kapitalizmin kadını iş gücü piyasasından sistematik olarak dışlama stratejilerinden biri. Bu fikirleri eleştirel feminist teori çatısı altında birleştirebiliriz. Bir süre önce TikTok'ta ve Instagram'da gördüğüm bir video akımı vardı. Yeri gelmişken onu da dahil edeyim, ona da cevap olsun.
I'm not a feminist. I can actually cook.
Kadının çalışıp çalışmamasını bireysel bir tercihmiş gibi öne sürmek Hiç masum değil. Tamamen ideolojik bir işlev görüyor. Kadınların toplumsal baskılarla, yapısal eşitsizliklerle yüzleştiği gerçeğini maskeliyor. Kadınlara seçim özgürlüğü sunulduğunu söylemek, özellikle de feminizmi böyle bir yere konumlandırmak, gerçeklerin üstünü örtmeye yönelik bireyselci, ideolojik, stratejik bir müdahale. Feminizmi karalamak cool olmaya başladı bu kadınlar arasında. Bunu ben feminist değilim, yemek yapmayı seviyorum videolarında da görüyoruz. 50'ler tarzı önlükler takıp hamur yoğuran tradwife'larda da görüyoruz. Dişil enerjicilerde de görüyoruz. Motivasyonları çok benzer noktalardan geliyor. Kadınları eve hapsetmeyi bireysel bir seçimmiş gibi sunan bu söylem, her nedense kadınların ekonomik olarak güçlenmeye başladığı, feminizmin yükselişe geçtiği, ev içi şiddetin kamusal alana taşındığı bir dönemde ortaya çıkıyor. Çalışma hayatındaki zorluklar, eşitsizlikler, kadınların üzerindeki çifte yük, küresel kapitalizmin yeniden üretim süreçlerinin nasıl büyük bir kriz içinde olduğunu gösterse de tüm bunlar kadınların özgürleşme arzusu ve hareketi olan feminizmin başına yıkılıyor. Bu bakış açısı kadının evde oturup çocuk bakması gerektiği düşüncesi gibi muhafazakar, geleneksel anlayışlarla birleştiğinde işte karşımıza tradwife gibi karşı ataklar çıkıyor. Kadınların evde kalmayı seçiyor olmaları daha derin bir toplumsal baskıdan kaynaklanıyor olabilir. Ve tradwife gibi bir hareketin gerçekte itici gücü ev içi emeğin, bakım emeğinin kadına yüklenmesi, kadının hem iş yerinde hem evde uzun saatler çalışması, çalıştığı yerde erkeklere göre daha az ücretlerle güvencesiz çalışıyor olması, özellikle Z kuşağından genç kadınların hayatlarındaki belirsizlik, işsizlik gibi problemler aslında. Tradwife hareketi TikTok gibi platformlarla yeni nesil genç kadınlara aktarılıyor. Özellikle Z kuşağı internetin yerlisi diye adlandırılan bir jenerasyon. Bu internet kültürünün gerçekten derinliklerine gömülmüş durumdalar ve her ne kadar batıdaki istatistiklere bakarsak daha ilerici eğilimlere sahip olsalar da bu nesil içinde sağa kayan genç kadınlar da var. TikTok'ta tradwife yaşam tarzını öven genç kızlar geleneksel cinsiyet rollerini savunurken popüler müzik eşliğinde videolar paylaşıyor. Tradwife ideolojisinin genç nesil arasında bu kadar yayılması aslında hareketin şekil değiştirdiğini gösteriyor. Çünkü bu düşünceler artık Gen Z internet kültürüyle harmanlanıyor ve sosyal medyada daha hızlı ve kolay tüketilebilir hale geliyor. Ve bu video için yaptığım araştırmalarda dikkatimi çeken şeylerden biri de şu oldu. Aşırı sağ hareketler üzerine yapılan birçok araştırma erkeklerin radikalleşmesine odaklanıyor. Genç kadınların bu süreçteki rolü genellikle göz ardı edilmiş. Tradwife hareketinin yükselişini anlamak, Gen Z kadınlarının feminizme karşı nasıl bir tepki geliştirdiğini anlamakla mümkün. Bu sorunlar erkeklerin evdeki mesaiye dahil olmasıyla çözülebilir. Kadınların çalışmaktan vazgeçmesiyle değil. Bell Hooks'un Feminizm Herkes İçindir adlı kitabında bu konuya ayırdığı bir bölüm var. Oradan kısa pasajlar okuyacağım şimdi. Birçok kadın kızgın. Çünkü feminist düşünce onları çalışarak özgürleşeceklerine inandırmıştı. Genel olarak hem işte hem de evde uzun süreler çalıştıklarını fark ettiler. Feminist hareketin kadınları ev dışında çalışmaya olumlu bakmaları için cesaretlendirmesinin öncesinde ekonomik buhran bu değişimi zaten zorunlu kılıyordu.
Günümüz feminist hareketi hiç gerçekleşmeseydi de bugün birçok kadın çalışıyor olacaktı. Ancak feministler toplumsal cinsiyet ayrımcılığına karşı çıkmasalardı kazandığımız haklara sahip olmamız pek mümkün olmazdı. Pek çok kadın çalışmak zorunda olmaktan dolayı feminizmi suçluyor ama haksızlar. Tüketime dayalı kapitalizmin kadınları çalışmaya zorlayan temel unsur oluşu hala gerçekliğini koruyor. Ekonominin durgunlaştığı koşullarda bir zamanlar sadece ev kadını olma hayalini kuran kadınlar ev dışında çalışmamayı seçselerdi beyaz orta sınıf aileleri sınıfsal konumlarını ve yaşam tarzlarını koruyamazlardı. Bugün çalışmanın kadınları erkek tahakkümünden kurtarmadığını biliyoruz. Şüphesiz erkeklerle erkek tahakkümünün norm sayıldığı ilişkileri sürdüren birçok yüksek ücretli ve çok zengin kadın var. Bir kadın ekonomik olarak kendine yeterli konuma geldiğinde ve özgürleşmeyi seçtiğinde erkek tahakkümünün norm sayıldığı bir ilişkiyi sürdürmeme ihtimalinin daha yüksek olduğunu biliyoruz. Sürdürmez çünkü bunu yapabilir. Bugün birçok kadın hareket ilk başladığında ancak bir kısmımızın bildiği bir şeyi, çalışmanın bizi illa özgürleştirmeyeceğini biliyor. Ancak bu durum kadının özgürleşmesi için ekonomik anlamda kendine yeterli hale gelmesinin gerekli olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Kariyerizme, kadınların yüksek ücretli meslek edinmelerine odaklanma birçok kadını feminist harekete yabancılaştırdı. Bu ayrıca feminist aktivistlerin artan sayıda burjuva kadınının iş gücüne katılmasının kadınların bir grup olarak ekonomik güç kazanmaları anlamına gelmediği gerçeğini göz ardı etmelerine olanak tanıdı. Yoksul ve işçi sınıfından kadınların ekonomik durumuna bakacak olsalardı, artan işsizlik sorununu ve kadınların artan bir biçimde yoksulların saflarına katılmakta olduğunu görebilirlerdi. Düşmanınız feminizm değil, bu gerçek sorunlar olsun diyor yani. Toplumumuzda hayat pahalı olduğundan iş kadınlar da dahil olmak üzere çoğu çalışan için ekonomik anlamda kendine yeterli olmayı sağlamıyor. Yine de bütün kadınlar erkek tahakkümü karşısında seçim yapabilme özgürlüğüne ve kendilerini tümüyle gerçekleştirebilme hakkına sahip olacaksa ekonomik anlamda kendine yeterliliğe ihtiyaçları vardır. Aynı zamanda feminizmi bu konuda eleştirenlerin de hakkını teslim ediyor. Şöyle diyor, 30 yıl öncesinin feministleri toplumumuzda çalışma alanında yaşanacak değişimleri önceden göremediler. Kitlesel işsizliğin norm haline geleceğini, kadınların kendilerini olmayan işlere hazırlıyor olabileceğini düşünmediler. Parasız bekar kadınların içinde bulundukları feci ekonomik sıkıntı yüzünden suçlanabildiği ve hatta canavarlaştırıldığı, sosyal yardımı hedef alan muhafazakar ve bazen de liberal kanattan gelen saldırıları öngöremediler. Tüm bu öngörülemeyen gerçeklikler, vizyoner feminist düşünürlerin özgürleşme ve iş arasındaki ilişki hakkında yeniden düşünmesini gerektiriyor. Kadınlar uzun bir süredir çalışıyor. Bugüne kadar yüksek ya da düşük ücret alan birçok kadın çalışmayı feminist ütopyacı tasavvurların ileri sürdüğü kadar anlamlı bulmadı. Kadınlar yaşam kalitelerini her düzeyde yükseltmekten ziyade daha çok tüketmek için çalıştıklarında çalışma ekonomik anlamda kendilerine yeterliliği sağlamıyor.
Kazandıklarımız varoluşumuzu kolaylaştırmak üzere kullanılmadığı takdirde daha fazla para, daha fazla özgürlük anlamına gelmiyor. Çalışmanın anlamını yeniden düşünmek, geleceğin feminist hareketi için önemli bir görev. Bu sorunlar erkeklerin evdeki mesaiye dahil olmasıyla, kadınların çalışma hayatına katılmasıyla küresel kapitalizmde ortaya çıkan krizlerin ortadan kaldırılmasıyla çözülebilir. Kadınların çalışmaktan vazgeçmesiyle değil, kadınlar feminist hareketinin de gücüyle o 1950'lerdeki ev hanımı idealini yıkmak, o pembe kafesten çıkmak için o kadar yoğun mücadeleler verdi ki. Tradwife ideali de kadını aynı o günlerdeki gibi ama bu kez daha görünmez bir kelepçeyle eve hapseden bir Cinderella masalı. Videoyu Zehra Çelenk'in bir sözüyle kapatmak istiyorum. Ev o kadar kendiliğinden mutluluk verici bir yer olsaydı emin olun erkekler evi kadınlara bırakmazdı. Tradwife hareketiyle ilgili sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara mutlaka yazın. Bu videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala katıl üyesi olarak da destek verebilirsiniz. Üyelere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Mutfak, atölye ve kampüslerden, ofis, mahalle, hücreden çıkıyoruz evlerden, genelinden, özelinden, meydanda bizim gecede yalnız ya da.